Of, ne çabuk bitti ya. Doyamadım ki. Neyse, biraz çubuğu kemireyim bari. Tamam, filmi de açtık. Artık filmi izlerken yavaş yavaş mısırımızı yeriz. Vallahi ben de film izlerken mısır yemeyi çok seviyorum kanka ya. Heh, dur film başlıyor. Ee, daha film başlamadan mısırım bitti. Benim de bitti vallahi. Sen niye oynamıyorsun? Abi şuradaki eleman iki saattir salıncaktan inmedi ya. Bak şimdi, salıncaktan birisini indirmek istiyorsan gidip başında bekle ve dik dik bak. O zaten kendiliğinden kalkacaktır. Nasıl yani? Gel göstereyim. Bak, kalkıp gitti. Oha!
Oğlum odana götürme, dökersin.
Bir şey olmaz anne ya. Abi vurmasana ya. Ne vurması lan? Sen kendi kendine vuruyorsun. Ya vurma vurma. Lan vurmasana kendine. Alo, efendim kanka. Uyuyor muydun lan sen? Yok kanka, ne uyuması? Çıkıyorum şimdi evden. İyi hadi bekliyoruz bak, geç kalma ha. Tamam tamam, ayakkabımı bağlıyorum şimdi. Tamam tamam, kapat hadi. Psikoloğa gideceğinize evde sevdiklerinizle vakit geçirin. Doğru ya, biraz ailemle vakit geçireyim. Anne.
Oğlum.
Efendim.
Oğlum.
Ha. Anne. Anne ne oldu, niye seslendin?
Tamam, bir şey yok, hallettim.
Anne ne yapıyorsun? Uyu, uyu, uyu artık.
Oğlum nereye şimdi bu saatte?
Anne arkadaşlarla buluşacağım da babama söylesene ya, bana para versin. Ama yanına gidip söyle, olur mu?
Yavrum sen söylesene.
Anne dün de istedim ya. Kızar bana şimdi, sana kızmaz.
Hayatım. Fikri dışarı çıkacakmış, para istiyor. Cüzdanın nerede?
Lan daha dün verdim ya eşşoğlu eşek.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım sabır ver sabır. Allah Allah. La havle ve la kuvvet. Misafirler geldi. Al şu tabağı, otur burada güzelce ye. Bir şey istersen seslen, gelirim.
Annem görmeden şu çikolatayı arabaya koyayım da şöyle altlara doğru. Heh. Görürse izin vermez çünkü. Artık kasada görünce mecbur alacak. <laughs> Ya Allah Allah. Ya niye sönüyorsun hemen?
Oğlum, bak sen seviyorsun diye mantı yaptım.
Eline sağlık anne ama ağzımın içinde yara çıktı ya. Yesem de pek bir şey anlamayacağım.
Ne yarası? Aç bir bakayım.
Aa.
Ay kıyamam. Oğlum hadi kalk ekmek almaya git.
Ya neden sürekli ben gidiyorum? Bir insan uykusundan uyandırılıp ekmek almaya gönderilir mi?
Ne diyor? Bekle geliyorum. Aa, ne yapıyorsun sen gerizekalı?
Hayda.
Püh, senin yapacağın işe sıçayım ben.
Babam annemle kavga mı ediyor acaba? Dur bir gidip bakayım.
Yavşak. Çık lan çık. Lan ne yapıyorsun?
Baba kiminle kavga ediyorsun?
Ne kavgası oğlum, maç izliyorum. Şurası beş yüz lira.
Aa.
Oğlum televizyonda bu kanal açılmıyor, bir baksana.
Şifreli kanal baba bu. Açılmaz ki.
Açamaz mısın yani?
Açamam.
Nasıl okul okuyorsunuz ben anlamıyorum ki. Yürü git, gözüm görmesin seni.
Saçım çok uzamış ya. Bir berbere gideyim bari. Keşke gitmeseydim. Bok gibi oldu, bok gibi.
Bu soru da böyle işte. Anlamadığınız yer var mı? Fikri, oğlum niye konuşuyorsun?
Hocam ama herkes konuşuyor.
Sabahtan beri bakıyorum bir tek sen konuşuyorsun. Yarın çağır velin gelsin.
Aha, bugün doğum günüm. Bakalım mesaj gelmiş mi? Şuna bak. Kimse mesaj atmamış. Ulan millete gece on ikiyi geçtikten sonra mesaj yağıyor. Bir de benim halime bak. Neyse ya, kalkıp okula gideyim bari. Belki orada hatırlayan olur.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Ya teşekkür ederim. Unutmamışsın. İyi ki varsın. Teşekkürler.
Oğlum evde mis gibi barbunya yemeği var ya. Niye yemek söylüyorsun? Paran çok herhalde.
Anne ben barbunya sevmiyorum ya.
Hepinize ayrı yemek mi yapacağım? Zıkkımın kökünü ye.
Oh be, sonunda ezberleyebildim. Ya düzgün ezberleyebildim mi acaba? Şimdiden birkaç şey aklımdan uçup gitti. Neyse ya, yarın sabah kalkar bakarım. Ezberledim gibi ya. Sınavdan önce de biraz bakarım. Evet. Yine klasik sınav. Şuna bak. yirmi puanlık soru var. Acaba diğer sorular nasıl? Bakalım. Hı?
Oha, o telefon senin mi? Tabii ki. Hem de MyPhone on yedi. Oha.
Öyle işte valla. Oğlum ver şu telefonumu artık hadi. Teyzeni arayacağım.
Yalancıya bak yalancıya. Hehe. Of, ne kadar çok sıra var ya.
Bir kasa daha açar mısınız? İnsanları bekletiyorsunuz burada. Yazıklar olsun ya. Yarım saat oldu. Bekliyoruz hala. Açmıyor musunuz? Tamam, bırakıyorum elimdeki ürünleri. Sizi de şikayet edeceğim.
Burası da böyle. Anladınız mı? Anlamadıysanız söyleyin, tekrar anlatayım. Anladınız mı?
Of, şimdi karanlık buz gibi havada okula kim gidecek ya? Çok uykum var zaten. Acaba bugün okula gitmesem mi? Devamsızlık hakkım da var nasıl olsa. Gerçi anneme gitmeyeceğim desem şimdi bir ton laf eder. Hasta numarası yapsam belki inanır. Of, hayat çok zor. Okul ortamını özlemişim ya. Yaz tatilinde hep evdeydim. Canım çok sıkılmıştı vallahi. Bu okul ne zaman bitecek ya? <laughs> Bıktım bıktım. Otobüs ne kadar çok kalabalık ya. İneceğim durak da geliyor. Ben nasıl ineceğim şimdi bu kalabalıkta? Yok yok. Kesin inemeyip durağı kaçıracağım. Of of. Ne yapacağım ben ya? Hayat çok zor. Hmm. Hı? Ha, çıksana. Ya çık. Allah Allah. Çıksana. Hiç çalışasım yok ya. Of. Acaba Ahmet ne yaptı? Dur bir arayayım. Alo, kanka ne yapıyorsun? Ne yapayım kanka ya, oyun oynuyorum. Sınava çalışmıyor musun? Yok kanka ya, çalışasım gelmedi. Benim de. Boş ver ya, birlikte düşük alırız. Helal be. Adamsın.
Allah Allah. Bu çocuk niye telefonunu açmıyor ki? Acaba başına bir şey mi geldi? Yoksa karşıdan karşıya geçerken araba mı çarptı? Yoksa serseriler önünü mü kesti? Kesin başına bir şey geldi.
Of, ulan tam yattım çişim geldi ya. Çok da uykum var aslında. Kalksam uykum kaçar mı acaba? Gerçi şimdi yapmazsam bu sefer de uyuyamam kesin. Her türlü eziyet. Of of. Kanka, şimdi ders İngilizce mi? Hı hı. Of, yine başlıyoruz.
Good morning class.
Good morning teacher.
Good morning teacher.
How are you today?
Fine thanks and you.
Fine, thanks and you.
Fine, sit down please.